Toplumu içten içe çürüten icraatları aklayanlar ödüllendiriliyor. Torpili helal saydı, Mısır'a müşavir oldu. Torpil helal mi? Helal mi diyordu Bülent Ersoy değil mi eskiden? Helal mi? İşte bak burada helal sayanlar var. Torpili, iltiması, ondan sonra helal sayanlar var. Bir de ödüllendirilmişler. Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi İdris Bozkurt, torpille girilen işin kazancı helal dedi. Mısır'a dini müşavir yapıldı. Diplomatik sırla donatıldı. 6.000 dolarda maaş bağlanmış vaziyette. Yani 240 bin lira Türk parasıyla. Yani 11 asgari ücretli, 15 emekli maaşı. Yiyin beyler yiyin. Aksırıncaya, tıksırıncaya kadar yiyin. Afiyet olsun. Mazlumun parasını ahını yiyin. Diyanet'in vicdan kanaatinin uygulamalarını yeni halka erkeninde Diyanet TV'den geçen yıl kopya ve torpille girilen işten elde edilen kazanç helaldir diyen İdris Bozkurt Mısır Din Hizmetleri Müşaviri olarak atandı. Yani başkasının çalışmasını, başkasının emeğini çal, torpille git oraya yerleş. Bu da helal olsun, öyle mi? Zehir zıkkım olsun. Ne eğlendi? Yüce Rabbim bunu görmüyor mu? Yani istediğiniz gibi konuşuyorsunuz. Millet saf mı zannediyorsunuz?